Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir videoyla karşınızdayım. Ee, diğer çekiliş videomuzu bayağı sevmiştiniz. Ben de bir diğer çekiliş videosu çekmeye karar verdim. Yani bu çekiliş videosu. Ee, bildiğiniz üzere şu hesap çekilişte e, var. Ve bu hesabı da çekilişle vereceğim. Kurallar aynı arkadaşlar ama şöyle atladığınız bir şey var. Eee Yorumlarda yaklaşık olarak yetmiş falandı yani, yanlış hatırlamıyorsam en son gördüğümde yetmiş yorum var. Ama ben çekiliş e, programına girdiğim zaman hem abone olanlar hem de çekiliş e, yorum atanları görebiliyorum yani. Aynısını aynı anda yapabilenleri görüyorum. Ben de abone olanları görebiliyorum yani, kendi kanalım sonuçta. Abone olanları görebiliyorum. E, yorumlar altmış tane ama çekilişe katılan kırk kişi var. E, o diğer yirmi kişi, abone olmayan diğer yirmi kişi de kendi bilir abi, katılmayabilir. Yani ya-, katılıyorum yazıyor ama e, o sayılmıyor. Şimdiden söyleyeyim. Unutmayın yazmayı. E, pardon, abone olmayı. Çekilişin koşulları yine aynı. Kanalıma abone olup like atıp yoruma da katılıyorum yazmak. Herhangi bir şey yazsanız da olur gerçi ama katılıyorum yazın. E, ayrıca bu hesabın bin taşı var. Gördüğünüz gibi bin taşlık bir hesap. Ee, eskiler bilir. Şunlar çok değerlidir yani. Ee, Noel ağaçları. beşinci yıl. Bunlar çok eski olduğu için bunlar değerlidir yani. Benim gözümde mi değerli? Normalde mi değerli? Yani bilmiyorum. Benim gözümde değerli hepsi. Ben biriktiriyorum. Bu hesabı da çekilişle vereceğim. Dediğim gibi e, şu şekilde hesabı azıcık tanıtmak istersek de hesap şu şekilde. E, on dokuz seviye Barbar Kral. Arkadaşlar bunlar benim yan hesabım olduğu için e, asker seviyeleri biraz düşük oluyor. Kusura bakmayın ama bu belediye binası belediye dokuzdan yeni çıktığı için e, belediye dokuzun askerleri max, belediye binası onda da asker henüz basmadım diye hatırlıyorum. Burada e, domuz binicisini basmışım yenice. E, ayrıyeten Ee, şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Bu çekilişe katılıyorum yazmak isteyen diğer çekilişe de e, katılacak. E, yani diğer çekilişte de hakkı olacak bir tane. Diğer çekilişin de zaten şu anda iki günü var. Yarın atarsam bu videoyu gece saat dokuzda çekiyorum. Şu anda saat dokuz. Ee, ayrıca şöyle bir savaş yapalım. Ben de bir yandan anlatayım size. Kanalımız hızlı büyüyor arkadaşlar. Şu anda yüz dokuz abone olması lazım. Ee, bayağı hedeflerimiz doğrultusunda ilerliyoruz. Kanalın hakkında bölümündeki e, hedefimiz var. Zaten yazdık oraya, görenler görmüştür. Ee, hedefimiz beş yüz, sıradaki hedefimiz yüzdü. Şimdi sıradaki hedefimiz beş yüz. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ee, Bakalım şöyle ganimeti güzel bir yer gelirse saldıracağım. Ee, ayrıca iyi ganimet kasmış olayım. Hmm, yoksa hesabımı göstereyim. Biraz daha hesabı göstereyim isterseniz. Hmm, bunun köy düzeni yok ki ama şöyle. Ha, varmış. Tasarımı düzenle. Şöyle gördüğünüz gibi belediye dokuz max hesap. Belediye ona geçmiş. Ee, şu şekilde bunların hepsi max belediye dokuza göre. Burada hemen duvar basmaya başlamışım. Benim için duvar önemli. Max hesap, e, en yüksek hesabımda ne kadar duvar basamasam da. E, bu şekilde güzel bir köy hesabı size veriyorum. Yani benim için önemli değil. Yeter ki siz mutlu olun. Yeter ki ailemiz büyüsün. Sırf bunun için e, gelenler oluyor. Neyse arkadaşlar, inşallah bizi seven birilerine çıkar. E, bizimle kalacak olan birilerine çıkar. E, bu şekilde göstereyim. Daha sonra bitireyim falan. E, şunu da söylemek istiyorum. Klan savaşımız var. E, rakip de bize hemen hemen aynı. Bu şekilde belediyelerimiz falan aynı. E, yarın bunun videosunu da çekeceğim. E, o zaman göreceksiniz nasıl saldırı yaptığımızı. Ark, e, rakip takım bizi üçlerse tabii ki onu da çekeriz. E, size gösteririm nasıl üçlemiş. Ona da bakarız. Yani biz de büyük ihtimalle hepsini üçleyeceğiz. Tek tek kalmayız. Biz de burada oyuncuyuz yani sonuçta. E, aynı. Başka da size anlatmak istediğim. Abi siz biraz da siz yorum yazın aslında ya. Biraz da siz yorum yazın. Ben zaten bütün yorumlarınızı okuyorum. Hepsine kalp atıyorum. Ee, soru varsa sorularınızı cevaplamak, cevaplıyorum. Yani kesin bir şekilde cevaplıyorum. Hiçbirini kaçırmıyorum. Tek tek hepsini okuyorum. Ee, bazı arkadaşlar gerçekten güzel e, şeyler söylüyor. Mesela bugün yeni bir video attım. Direkt alta demiş köy tasarımı çok güzel demiş. Şu anda gösteremiyorum. Şöyle geçmek istersek de zaten bir şey olmaz herhalde buradan da geçmeyle. Bir şey gözükmüyor ama. Neyse ben buraya editlemeyeceğim zaten, bu şekilde atacağım. Zaten sık sık konuştuğumuz için kesit olmuyor. Ee, yanlış hesaba geçtik. Bu da çekilişimizin diğer hesabı. Diğer vereceğimiz hesap bu da. Bunu da böyle göstermiş olalım yani. İki hesabı veriyoruz. Birini gösterip birini göstermemek olmuyor. Diğer hesap da e, o vereceğim hesap. Şu şekilde çıkışı yapalım. Şu şekilde de ana hesabımıza girelim.
Evet, girdik ana hesabımıza. Şöyle bir tasarım hoşuma gitmişti. Tasarımı düzenle diyorum. Buradan bu kalkmış. Neden kalkmış? Oo, bütün köy düzenini bozdun şimdi sen. Neyse bakayım, şuraya alırız. Bunu buraya koyarız. Bunu da buraya koyarız. Çok güzel bir şey oldu. Bunu buraya. Bunu buraya. Hop, bunu da buraya. Tamam. on numara. on numara beş yıldız. Kaydet. Etkin olarak ayarla. Gelelim. Böyle. Among Us oynayanlar bilir. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ben de aldım buraya. Ee, videoyu çekerken bu olacak ana ekranda. Güzel bir görüntü aslında. İyi, İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi yorumlarınızı eksik etmeyin. Okuyorum hepsini tek tek. Kendinize iyi bakın. Çekilişe katılın arkadaşlar. Katılmak için kanalıma abone olun. Like atın. Bir de aşağıya katılıyorum yazın. Ve de sormak istediğiniz soru varsa soruyu da yazabilirsiniz. Sadece katılıyorum yazmanıza gerek yok. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.